Ekonomi Bülteni sunar.
Kanal adı, Devrim Akyıl. Yayın tarihi, on üç Kasım iki bin yirmi iki. Yorumcu, Devrim Akyıl. Video başlığı, Altın coştu, Bitcoin çöktü, dolar sakin. Peki şimdi video süresi, otuz altı dakika elli dört saniye. Şimdi özetler. Türkiye çok enteresan zamanlardan geçiyor, neden mi? Çok pozitif bir yazı geride bıraktık, Türkiye'nin net hata noksan hesabında. Bu sene büyük para girişleri oldu, bir kısmını turizmden girdiğini biliyoruz, bir kısmının da savaşta olan Rusya ve Ukrayna'dan valizlerle nakit paralar geldiğini ve bunları kapalı çarşıda dolar bozdurup altın alındığını ve böylece de ülke ekonomisine kısmı girişler ya da en azından geçişler olduğunu biliyoruz. Bunun olmasına rağmen Merkez Bankası verilerine göre ilk dokuz ayda otuz dokuz nokta iki milyar dolar cari açık vermişiz, dedi. Neden cari açık veriyoruz? Neden mi? Döviz kuruna yapılan baskı maalesef modeli rekabetçi kurdan tam tersine aşırı değerli T L'ye getirdi. Geçen hafta özel banka yöneticileri bu modelin artık hiçbir şekilde işlemediğini, iki yüzden fazla ek uygulama getirildiğini ve bunların artık kredi vermeyi imkansız hale getirdiğini söylediler dedi. Bu modelle bu şekilde gitme ihtimali yok, dolayısıyla çok yakın zamanda önce döviz kurunu daha sonra da faiz piyasasını kaçınılmaz şekilde yukarı atmak zorunda kalacaklar, zira tıkanma son raddesine geldi. Bu yılı bu on sekiz virgül altmış dolar kuru ile kapatma ihtimali gerçekten sistemi tamamen patlatacak. O açıdan ne kadar daha baskı olursa yukarı doğru hareket o kadar daha sert olacak. bir on sekiz virgül altmış dolar kuru ile bu kadar cari açık veriyorsak, Ekim-Kasım-Aralık ayında inanılmaz yüksek cari açığa gideceğiz ve bunu da finanse etmek zorunda kalacağız. İki üstüne üstlük bankaların tamamlayamadığı sendikasyon kredileri eklenecek. üç Seçim vaadiyle piyasaya bir dolu likidite verilmeye başlandı ve bu devam edecek. dört Ayrıca geçen hafta, Hazine Bakanımız Nebati Bey söylüyor vatandaşın K K M'den dönüşleri yüzde yetmişlere kadar düşüş var diye, bunu da piyasa hareketlerine ekleyin. Bunları üst üste koyduğumuz zaman dövize olan talebin önünün açılmama ihtimali yok dedi. Şimdi Devrim Akyıl'ın verdiği piyasa grafiklerine bakalım. Dolar. Biliyorsunuz haftalardır bu grafiği kullanıyoruz, gideceği yer belli. Dolar Türk lirası yirmi üç virgül kırk altı, daha sonra da otuz üçe doğru bir hareket yapmak zorunda kalacak. Çünkü burada kaldığı sürece görüyorsunuz cari açık veriyoruz. Ekonomide enflasyon devam ediyor. Enflasyonda hız kesme yok. Bunca kayıt dışı girişe rağmen bütün sorunlar artarak devam ediyor. Dolayısıyla kuru burada tutmamızın ekonomiyi tıkayacağı çok belli. Buradan yukarı doğru bir hareket başladığı zaman göreceğiz ama hedefler yaklaşık olarak belli dedi. Altın, gram altın uluslararası piyasalarda ons altındaki coşkuyla yukarı doğru tarihi rekor seviyesine geldik en sonunda. Tekrar bin elli yedide kapanış yaptı. Cuma gecesi bin yirmi üzerinde kaldığı sürece gram altında yön yukarıya biliyorsunuz bin üç yüzler ve bin sekiz yüz hedeflerimiz var, oralara doğru hareketin başladığını söyleyebiliriz. Gümüş, gram gümüşte tarihi rekorları da doğru yaklaştı. on üçte kapattı. Biliyorsunuz on üç nokta yirmi beşti zirvesi, on iki nokta altmış trend takip seviyemiz, üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketin devamını beklerim dedi. Borsa. Borsada hala ucuz kalmış bazı hisseler olabilir ama genelindeki hareketin sağlıksızlığını anlatıyorum. Bir tek taşla borsa endeksini iki şirket yanlış şekilde yukarı taşıdı. Evet, normalde daha sağlıklı hisselerin yapısıyla yükselmiş olsaydı, borsanın bu ortamda dahi düzeltmeler dışında düşüşünü beklemezdim kısa ve orta vadede. Ancak uzun vadede borsa tabii ki yine kazandırmaya devam edecek. Ama kısa vadede maalesef şu sıkıntılar eninde sonunda majör bir soruna yol açacak. Çünkü hisseleri teminat vererek alınan borçlar bir finansal mühendislik hareketidir. Finansal mühendisliklerin, kripto paralarda olsun, dünyadaki diğer hisse senetleri piyasalarındaki balonlarda olsun, Neyle sonuçlandığını her seferinde biliyoruz. O açıdan bunlar kısa vadede sağlıklı gibi gözükse de sistemi tıkamaya ve sorun yaratmaya müsait. Umarım sonunda Türkiye Cumhuriyeti halkına ödettirilecek bir borç haline getirilmez. Borsa BIST yüz trend takip seviyemiz dört bin dört yüz yirmi sekiz Türk Lirası üzerindeki kapanışlarda çok daha yukarı seviyelere de gidebilir ama aşağısındaki günlük kapanış ilk satış sinyali olacak. Daha yakın vadeye döndüğümüz zaman yakın vadeli grafiklerde dört bin üç yüz de bir trend kanal desteğimiz var. Bunun aşağısı sıkıntıyı artırır, üzerinde kaldığı sürece trendin kısa vadeli devamını bekleyebiliriz. BIST otuz A bakmak gerekirse orada da uzun vadede dokuz yüz doksan beşlerden beş bin seviyelerine geldi. Pandemiden itibaren beş E katlamışız fiyatları. Yaklaşık olarak kısa vadede risklerin arttığını burada da görüyoruz. BIST otuz için trend takip seviyemiz dört bin sekiz yüz Türk Lirası. Trend takip seviyelerini neden veriyoruz? Kısa vadede size fayda getirecektir. Çünkü sert yükselişlerin sert düzeltmeleri olur. Hareketlerin sertleşeceğini düşünüyorum dedi. Kripto, Bitcoin'de trend takip seviyemiz on yedi bin beş yüz dolar, üzerindeki kapanışlar kısa vadede bir dip oluştuğuna dair sinyal verebilir ama makro resme baktığımızda Bitcoin'de trendin şimdilik aşağı yönlü olduğunu görüyoruz. Bitcoin on yedi bin beş yüz dolar aşağısında kaldığı sürece aşağı yönlü olası hedeflerimiz on iki bin üç yüz ve iki bin üç yüz dolardır dedi.
Ekonomi Bülteni sundu. Hoşça kalın.